Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün davar yayıyoruz. Böyle savuşturmaya geldim. Enikleri koyurduk. Dün yorulmuşlardı. Enikleri de götürmedim. İtler zaten kızan. Birinde boğuşuyor diye getirmedik. Öyle biri burada. Eneğim burada. İsmi de bilmiyorum ki. Zoom yapak belki görmezsiniz. Gel. Davara çok meraklılar. Daha yeni getirdim köyün dışına çıktığımızda. Gittim. Köy ev yakın. Yani acayip hırslı geliyorlar. Köyde de bu sene fazla ot yok. Hiç yağmur da yağmıyor. Şurada ağaçların orada olsaydım gösterdim. Ağaçlar da hep yandı. Kayısı da yandı, ceviz de yandı. Ondan sonra ekinler de yanmaya başladı. Millet artık sigorta peşine düşmeye başladı. Durumlar böyle. Ot olmazsa ne olur bilmiyorum. Yaylaya mı çıkılır 2-3 haftaya, başka bir yere mi gidilir? Başka bir köy mü bulunur? İtler kokluyor. Ne kokluyorsa buraya leş çok atılıyor ya, onlar mı kokluyorlar artık? Gerçi bir kıştır da atılmıyordur da bilmiyorum. Enikler de kışınki doğanlar. Allah'ım.